Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir varmış bir yokmuş. Bir gün güneş ışığı, aman şu güllerin güzelliğine bakın demiş. Tomurcuklar da açacak, aynı güzellikte birer gül olacak. Onlar benim çocuklarım. Öperek onlara can verdim. Çiğ tanesi söze karışmış, hayır onlar benim çocuklarım demiş. Ben gözyaşlarımla emzirdim onları. Gül ağacı ise ben onların gerçek anasıyım diyerek söze girişmiş. Siz vaftiz babası ile vaftiz anasısınız. Elinizdekilerle iyi niyetinize uygun birer hediye verdiniz onlara. Ama işte o kadar. Üçü birden ah benim güzel çocuklarım diyerek güllerin her birine en büyük mutluluğu dilemişler. Ne var ki güllerden ancak bir tanesi en mutlu olabileceğine göre bir tanesinin de en az mutlu olması gerekirmiş. Ama acaba bu hangisiymiş? Rüzgar, ben bunu öğrenirim demiş. Uzak yakın her yere gidiyorum. En küçük, en dar çatlaklardan bile geçebiliyorum. İçeride olsun, dışarıda olsun her şeyden haberim var. Güllerin her biri bu söylenenleri işitmiş, açılmaya hazır her bir tomurcuk ise bunları sezmiş. O sırada acısı olduğu için karalar giyinmiş bir anne bahçede dolaşırken bir an durup yarı açılmış güllerden birini koparmış. Kopardığı o dolgun taze gülün gül ağacının en güzel çiçeği olduğunu düşünüyormuş. Gülü yaşam dolu küçük kızının daha birkaç gün öncesine kadar sıçrayıp oynadığı ama artık sessiz ve suskun olan odaya getirmiş. Küçük kız şimdi tabutunun içinde mermerden bir heykel gibi yatmaktaymış. Anne önce kızını öpmüş, sonra da yarı açılmış gülü öpüp küçük kızın göğsünün üstüne koymuş. Annesinin öpücüğü ile o taze gül sanki ölü bir yüreğin yeniden çarpmaya başlamasını sağlayabilirmiş gibi. Ama gül sanki açılıyor, her yaprağı sevinçten titreyerek şöyle düşünüyor gibiymiş. Önümde nasıl da bir sevgi yolu açıldı. Benim artık insandan farkım yok. Bir anne beni öptü, duasını benden esirgemedi, üstelik ölmüş kızının göğsünde düş görerek o bilinmezlik ülkesine gidiyorum. Kız kardeşlerimin en mutlusu olduğumu hiç kimse inkar edemez.
O sırada gül ağacının bulunduğu bahçede yaşlı bir kadın ayrık otlarını yolmaktaymış. Bir ara durup gül ağacına bakmaya başlamış. Ağaçtaki iyice açılmış en iri gülden gözünü ayıramamış. Bir çiğ tanesi ya da bir tek sıcak gün daha gülün yapraklarının dökülmesine yetecekmiş. Bunu gören yaşlı kadın, gülün güzellik görevini bitirdiğini, artık yararlı olma görevine başlaması gerektiğini düşünmüş. Gülü koparıp bir gazete kağıdına sarmış. Onu evine götürecek, daha önce topladığı yaprakları dökülmek üzere olan öteki güllerin arasına koyacakmış. Amacı o güllerin yapraklarını küçük mavi lavanta çiçekleriyle kaynattıktan sonra elde edeceği güzel kokulu karışımı tuz ile mumyalamak imiş. Bilirsiniz, mumyalama yalnızca krallar ile güllere uygulanır. Yaşlı kadının bahçeden koparmış olduğu gül, "En ayrıcalıklı gül benim" demiş. Bir de mumyalanınca artık benden mutlusu olmayacak. Gül ağacının bulunduğu bahçeye bu kez de iki genç adam gelmişler. Biri ressam, öbürü şair imiş. Her biri gül ağacından görünüşü güzel bir gül koparmışlar. Ressam tuval üzerine kopardığı gülün bir resmini yapmış. Resimdeki gülü görseniz gerçek gülün aynada görünen aksi sanırmışsınız. Ressam, gelecekte milyonlarca gül her zamanki gibi kuruyup ölecek ama bu gül çağlar boyu yaşayacak demiş. Gül, en büyük ayrıcalık bana tanındı, en büyük mutluluğa eren benim demiş. Şair adam ise bahçeden kopardığı gülün üzerine gizemli bir şiir yazmış. Gülün yapraklarından okuduklarını anlatıyormuş o şiirde. Sevginin resimli kitabı başlığını taşıyan şiir gerçekten de ölümsüz bir eser imiş. Bunun üzerine o gül de ben bu şiirle ölümsüzlüğe erdim demiş. En mutlu benim diye eklemiş. Bahçedeki ağacın sergilediği güller arasında bir tanesi varmış ki ötekiler siper olduğu için dışarıdan neredeyse görülmüyormuş. Böyle olması belki de daha iyiymiş. Çünkü o gül özürlüymüş. Hem sapının üzerinde dik oturamıyormuş, hem de bir yandaki yaprakları öteki yandakilere uygun değilmiş. Üstelik orta yerinde biçimsiz yeşil bir yaprakçık da varmış. Güllerde ara sıra böyle şeyler görülür imiş.
Rüzgar zavallı çocuk deyip o özürlü gülü yanağından öpmüş. Gül bunu bir saygı gösterisi olarak yorumlamış. Öteki güllerden değişik yaratılmış olduğunu, içinde yeşil bir yaprağın yetiştiğini seziyor, buna da bir üstünlük gözüyle bakıyormuş. O sırada bir kelebek gelmiş, gülün yanaklarını öpmüş ama gül aldırmayınca kelebek uçup gitmiş. Sonra kocaman bir çekirge gelip gülün üstüne oturmuş. Çekirgenin ne demek istediğini anlamamış gül. O sırada bir bülbül gökyüzünün bulutsuz olduğu bu yıldızlı gecede yanık yanık ötmekteymiş. Özürlü gül, bülbül yalnız benim için ötüyor demiş. Ben niçin böyle her şeyde kız kardeşlerimden daha ayrıcalıklı bir gülüm? Niçin beni kız kardeşlerimin en mutlusu kılan bir özelliğim var diye düşünmüş. O anda iki adam puro içerek bahçeye gelmişler. Güllerden, tütün türlerinden konuşuyorlar. Güllerin dumana dayanamadığını, renklerinin yeşile döndüğünü söylüyorlarmış. Bunun doğru olup olmadığını görmek istemişler. Gösterişli güllerden birini koparmaya kıyamadıkları için de özürlü gülü koparmışlar. Özürlü gül, işte yeni bir saygı gösterisi demiş. Fazlasıyla mutluyum. Kız kardeşlerimin en mutlusu benim. Sonra da kendini beğenmişliği ve tütün dumanı yüzünden yemyeşil kesilmiş. Gül ağacının güllerinden bir tanesi, belki de en güzeli olan yarı açılmış bir tomurcuk, bahçıvanın özenle hazırladığı çiçek demetinde en saygın yere konulup ev sahibinin oğluna götürülmüş. Sonra da soylu delikanlı ile aynı arabada öteki çiçeklerle taze yaprakların arasındaki en güzel çiçek olarak tiyatroya gitmiş. Binlerce lambanın ışıklandırdığı tiyatro salonunda süslü, gösterişli giysileriyle büyük bir kalabalık varmış. Müzik çalıyormuş, ortalık bir ışık denizi gibiymiş. O sırada çok ünlü bir genç balerin alkış tufanları içinde bir kuş hafifliğiyle havada süzülür gibi sahneye çıkınca demet demet çiçek yağmur gibi ayaklarının önüne yağmaya başlamış. O demetlerin arasında güzel tomurcuk gülün bir mücevher gibi süslediği çiçek demeti de varmış. Tomurcuk gül böyle görkemli bir ortama girdiği için anlatılamayacak kadar büyük bir mutluluk duyuyormuş. Sahnede yere değer değmez sapı kopmuş olsa da dans etmeye başlamış. Sıçramış, sahnenin taban tahtaları üzerinden uçar gibi geçmiş, gözde balerinin onu avuçları içine almasına fırsat kalmadan kulisin arkasına yuvarlanmış.
Sahnedeki dekoru değiştirmekle görevli delikanlı, tomurcuk gülün güzelliğini, mis gibi koktuğunu ama sapı olmadığını görünce onu alıp cebine koymuş. Tiyatroda işi bitince de evine götürmüş. Tomurcuk gül o geceyi içinde biraz su olan küçük bir bardakta geçirmiş. Delikanlı ertesi sabah erkenden bardağı alıp ayakta duracak gücü olmadığı için koltuğunda oturan yaşlı büyük annesinin yanına götürmüş. Yaşlı kadın sapı kopmuş olan tomurcuk güle bakmış. Gülün güzelliği, mis gibi kokusu içini sevinçle doldurmuş. Güle, ne yazık ki şimdi zengin, soylu bir küçük hanımın değil, yoksul bir koca karının yanındasın demiş. Ama tek bir gül değilsin, bütün bir gül ağacısın benim için. Sen de farkında mısın acaba bu güzelliğinin? Yaşlı kadın çocuk gibi sevinerek tomurcuk güle bakıyormuş. Geçmişte kalmış gençlik günlerini düşündüğü belliymiş. Rüzgar, pencerenin camında bir çatlak vardı. Onun için kolayca içeriye girebildim demiş. Küçük bardağın içindeki sapı kopmuş tomurcuk güle bakarken yaşlı kadının gözleri gençlik ateşiyle parıldıyordu. Bildiğim için söylüyorum, o tomurcuk gül kız kardeşlerin en mutlusuydu diye sözlerini bitirmiş. Gül ağacındaki güllerin her birinin bir öyküsü varmış. Her biri kendisinin en mutlu olduğunu düşünüyor, buna da inanıyormuş. Ama gül ağacındaki son gül kendi görüşüne göre hepsinin en mutlusuymuş. Ben hepsinden çok yaşadım. Ben annemin son çocuğuyum. En sevgili biricik çocuğuyum diyormuş. Gül ağacı onların annesi benim demiş. Güneş ışığı atılmış, asıl ben onların annesiyim diye. Ben de öyle, ben de öyle demişler hava ile su. Rüzgar, hepinizin onlara katkısı var demiş. Onlar da her birinize katkıda bulunacaklar. Sonra gül yapraklarını dağıtıp çitin öbür yanına birçok çiğ tanesiyle güneş ışığının bulunduğu yere sürüklemiş. Güllerin bana da bir katkısı oldu demiş. Onların öykülerini herkese anlatacağım. İçlerinden hangisi en mutluymuş acaba? Ben bildiklerimi anlattım. Bundan sonrasını siz söyleyin artık. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.